Fenerbahçe ile gerçek ve resmi olarak beşinci yıldızı takana kadar rebuild yapıyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Toplamda altı şampiyonluk yaşamamız lazım. Artık on sezon mu sürer, on beş sezon mu sürer ya da oyunun sonuna kadar mı bilmiyorum ama en hızlı şekilde bunu başarmaya çalışacağız. Ve ayrıyeten de Avrupa'dan herhangi bir kupa kazanmaya çalışacağız Fenerbahçe için. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Diziliş ekranımızdan başlıyoruz. Taktiğimizi değiştireceğiz. Taktiğimiz gördüğünüz gibi eski düzeni Fenerbahçe'nin dört iki üç bir geniş olacak. Ve Fenerbahçe ile taktiksel vizyonumuz kontra atak olacak. Gördüğünüz gibi oyuna şu anda yirmi dört yirmi beş sezonundan itibaren yeniden başlayacağız. Bu sezonu da daha iyi planlamalar yaparak istemediğimiz futbolcuları göndererek yeniden oynayacağız. Bu sezon içinde yirmi dokuz milyon euroluk bir transfer bütçemiz bulunuyor. Bunu futbolcularımızı satarak artırmamız gerekiyor. Geldik şimdi kadro düzenlememize. Kadromuzda gördüğünüz gibi çok fazla kalabalık var. otuz üç tane futbolcumuz var. Bunu yirmi seviyelerine indirmemiz gerekiyor. Tüm oyuncuları çok iyi kullanabilmemiz açısından bu çok önemli. Kaleci mevkisinden başlayacak olursak ilk sezon için Livakovic bizim için yeterli. Onun yedeğinde de İrfan Can Eğribayat olacak. Ancak gördüğünüz gibi Ertuğrul Çetin'le yollarımızı ayıracağız. Sol bek bölgesinde Levent Mercan ve Oosterwolde var. Oosterwolde'yi yedeğe çekip Levent Mercan'ı da satıp sol bek bölgesine daha bir iyi isim getirmeye çalışacağız ama sol bek bölgesi bizim önceliğimiz değil. Stoper bölgesindeyiz ve gördüğünüz gibi yedi tane futbolcu var. Skriniar kiralık ve overall da bizim için gayet yeterli. Onu ilk sezon kullanalım. Skriniar'ın yanında Djiku'yu oynatalım ve Çağlar Söyüncü de yedekte kalsın. Diego Carlos'u da bu durumda satmamız gerekiyor. Zaten böyle bir futbolcu neden aldılar hiç anlamıyorum. Geldi sakatlandı, oynayamadı bile ve yaşı da otuz bir, overall da yetmiş dokuz. Gün be gün zaten gerileyecek. Böyle bir futbolcuya ihtiyacımız yok. Diğer sezonu düşünmek açısından Skriniar gitti. Olur da o bölgeye herhangi bir stoper getiremezsek Bekao'yu ve Yusuf Akçiçek'i kiralık olarak göndereceğiz. Olur da dediğim gibi oraya stoper çekemezsek B K O ile yolumuza devam edeceğiz. Sağ bek bölgesindeyiz. Yine gördüğünüz gibi Osayi Samuel ve Mert, Mert Müldür var. Mert Müldür'ü yedeğe çekmek istiyorum ve Osayi Samuel'i de satıp beklerimizi hem sol beki hem de sağ beki yenilemek istiyorum. Bekler bizim için çok önemli olacak. Geldik defansif orta sahaya. Defansif orta sahada Fred ve Amrabat oynatmak istiyorum. Ancak Amrabat da yedek. Bu nedenle diğer sezon her türlü defansif orta sahaya transfer yapacağız. Yedeklerinde de İsmail Yüksek olacak. Eğer overall artarsa direkt onunla da devam edebiliriz ama şimdilik bu şekilde devam edeceğiz. Sol orta sahadayız. Sol orta sahada Filip Kostic ve Saint Maxim'i oynatmayı düşünüyorum ancak ikisi de kiralık futbolcu.
Bu nedenle sol orta sahaya gelecek sezon çok iyi yatırımlar yapmamız gerekiyor. Sağ orta saha mevkisindeyiz. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe'de sağ orta saha mevkisinde oynayan futbolcular bunlar. Zaten birisi Emre Mor, diğeri de Burak Kapacak. Başka da yok. Diğerleri kanat oyuncusu. Bu nedenle İrfan Can Kahveci ile yollarımızı ayıracağız. Oğuz Aydın'ı yedekte tutacağız. Ve onun gördüğünüz gibi gelişim planından sağ orta sahaya çekeceğiz. Ve böylelikle de sağ orta sahaya daha iyi bir transfer yapmamız lazım. Geldik merkezi ofansif orta sahaya. Gördüğünüz gibi yine dört isim var. Bunlardan Tadic satacağım. Yaşı zaten otuz beş. Bütün Fenerbahçeliler de onu el freni olarak görüyor. Ben de o şekilde görüyorum. Talisca ilk on birde oynayacak. Onun yediği olarak Szymański'yi kullanacağız. Ayrıca gördüğünüz gibi merkez orta saha oynayan Mert Hakan Yandaş'ı da göndereceğiz. Ve geldik son olarak santrafor bölgesindeyiz. En-Nesyri bizi baya birkaç sezon boyunca götürür. İlk on bir futbolcumuz olacak. Cenk Tosun ve Edin Dzeko ile yolları ayıracağız. Ve daha genç böyle wonderkid bir santrafor getireceğiz. Evet, tüm planlarım bu şekilde. Şimdi sizi yormamak adına tüm planlarımızı, transferlerimizi uygulayıp hemen geliyorum. Evet, tüm transferlerimizi tamamladık ve geldik. on futbolcuyla yollarımızı ayırdık. dörtte transfer yaptık. Giden futbolcularımızı hemen gösterelim. Osayi Samuel, Mert Hakan, İrfan, Burak Kapacak, Dusan Tadic, Oosterwolde, Cenk Tosun, Diego Carlos, Yusuf Akçiçek ve Becao ile yollarımızı ayırdık. Sol beke Jorrel Hato'yu getirdik. Ajax'tan tanıyorsunuz onu. on sekiz yaşında ve yetmiş yedi overall'a sahip. İlerleyen sezonlar için bizim sol bek sıkıntımızı tamamen çözecektir. Santrafor'a En-Nesyri'ye yedek olması için Ilanike'ye getirdik. on sekiz yaşında Monaco'nun futbolcusu. Ona da iyi bir yatırım yaptık. Ayrıyeten de yıldız sağ orta saha Federico Chiesa'yı Liverpool takımından getirdik. Onunla anlaşmamız kolay oldu. Zaten orada Salah'tan dolayı çok oynayamıyordu. yirmi altı yaşındaki bir yıldızla da otuz beş milyon euroluk bir transfer bütçesi ödedik. Ve yeni sağ bekimiz de Ola Aina. Onun da sözleşmesi bitiyordu. on altı milyon euro gibi çok iyi bir ücreti transfer ettik. yirmi yedi yaşında seksen overall'ı var. Kadromuzun son hali ise bu şekilde. otuz milyon euro da kenarda paramız var. Çünkü gelecek sezon Amrabat ayrılacak. Sol orta sahalarımız ayrılacak. Yani kafadan üç transfer yapmamız gerekiyor önümüzdeki sezon için. O yüzden de paramızı da artırdık. Satamadığımız futbolcularımız da var tabii ki. Özellikle Dzeko'yu satamadık ne yazık ki. Dzeko duruyor. Sezon sonunda zaten futbolu bırakıyor. Bu sezon artık Dzeko En-Nesyri'nin yedeği olarak oynar. Ilenikhena daha genç futbolcu. Bizim kulübümüzde daha çok iyi işler yapacağını düşünüyorum. Bu şekilde kadromuzu oluşturduk. Ayrıyeten sizlerle beraber şu oyuncu rollerini de hızlıca bir ayarlayalım. Chiesa'ya iç forvet görevi verelim ve hücum yapsın.
Kostic'e de aynı şekilde iç forvet verelim. Hücum yapsın. Talisca'ya da gölge santrafor verelim. Tamamdır. Bu şekilde gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Tamamdır. Tüm, tüm hazırlıklarımız ilk sezon için tamam. Daha fazla beklemeden ilk sezonumuzun sonuna geçebiliriz. Bir şampiyonluk almamız halinde dördüncü yıldızımız olacak. Bu nedenle diğer sezon bizim için çok önemli. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçiyoruz. Ve sezon sonunda Fenerbahçe ile doksan altı puanla şampiyonluğa ulaşarak yirminci şampiyonluğumuzu alıyoruz. Ve dördüncü yıldızımızı takıyoruz. Abi doksan altı puana yetmiş dokuz puan. İki kere yenilmişiz. Bayağı müthiş oynamışız. Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray'a dört bir yenilmişiz. Bakalım Avrupa'da ne yaptık? Gerçeğe göre Avrupa'yı üçüncü sırada tamamlamışız. Beşiktaş da ikinci sırada tamamlamış. Bayağı gerçekten e, tam tersi olmuş. Ardından son on altıda Hoffenheim üç bir elemişiz. Çeyrek finalde Dinamo Kiev'i beş bir elemişiz. Yarı finale çıkmışız. Yarı finalde Porto'ya dört bir elenmişiz. Beşiktaş Avrupa Ligi'ni kazanıyormuş az kalsın. Finalde Porto'ya iki bir yenilmiş. Ve bu da kadromuzun son hali. Bir de istatistiklere bakalım hemen. Livakovic elli beş maçta iki asisti var ve on altı kere kalesini gole kapatıyor. En fazla gol atan futbolcumuz En-Nesyri otuz altıya üç. Talisca otuz dört gol yirmi üç asistle muazzam bir şekilde oynamış. Yeni transferimiz Chiesa on dörde on iki. Saint Maximin ve Kostic'in de iyi performansları var. Skriniar da beş gol atmış. Bir diğer yeni transferimiz Hato dört gol dört asist. seksen overall'a yaklaşmış. Fred üçe iki. Şöyle bakıyorum göze çarpan var mı? Diğer sağ bekimiz Ayna iki gol iki asist. Evet, diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. İlk sezonumuzu tamamladık. yirminci şampiyonluğumuzu aldık. dördüncü yıldızımızı taktık. Geriye beş şampiyonluk kaldı. Daha fazla beklemeden ikinci sezon hazırlıklarımıza başlayabiliriz. İkinci sezon için bütçemiz elli altı milyon euro. Geçen sezondan da otuz milyon euroluk bir transfer bütçemiz vardı. Bu sezon Skriniar, Kostic, Maximin ve Sofyan Amrabat kiralıktı ve geri döndüler. Kaleci mevkisine dokunmayacağız. Sol bekimiz de tamam. Tamam, ancak stoper bölgesinde gördüğünüz gibi üç tane yetmiş sekiz overall'lı futbolcumuz var. Ancak bizim için yetersiz. Skriniar gibi seksen overall'ın üzerinde bir stopere ihtiyacımız var. Bu nedenle şöyle yapacağız. Djiku ya da Çağlar Söyüncü'den herhangi birini satacağız ve daha iyi bir stoper yapacağız. Sağ bek bölgesine dokunmayacağız. Merkezi defans orta sahada da Sofyan Amrabat'ın gitti. Onu biliyorsunuz. Fred'in yanına daha iyi bir defansif orta saha alacağız. Yine İsmail Yüksek yedekte. Merkez orta Zajc geri döndü. Satacağız. Talisca yine bizimle bu sezon. Lincoln'u satacağız. Szymański yedek. Emre Mor'u, Emre Mor'u satacağız.
Chiesa ve Oğuz Aydın sağ orta sahada devam edecek. Sağ kanatta Cengiz Ünder'i satacağız. En-Nesyri ile yola devam ve onun yedeği olarak da İlerike'yi bu sezon kullanacağız. Artık Dzeko emekli oldu ve bir de sol orta saha eksiğimiz var. Kostić ve Maximen'den sonra sol orta sahaya da bir as bir yedek olmak üzere iki futbolcuya transfer edeceğiz. Bu sezonki planlamamız toplamda dört futbolcu transferi. Hemen sizi bekletmeden hızlıca halledip geleyim. Ve sol orta sahaya Manchester United'dan Marcus Rashford'u getirdik. Kendisi burada. Kendisini bulacak. Ona yirmi iki buçuk milyon euroluk da bonservis bedeli ödedik. Merkezi defansif orta sahaya Leipzig'ten yine yirmi beş milyon euroya Schlager'i getirdik. Stoper'e de bir doksan iki boyunda sol ayaklı yirmi beş yaşındaki Ndica'yı getirdik. otuz bir milyon euro bonservis ödedik. Ayrıca sol bek yedeği olarak Carvalho ve sol orta saha yedeği olarak da Maina'yı transfer ettik. Gönderdiğimiz futbolcuları da şöyle görebilirsiniz. Cengiz, Djiku, Lincoln, Emre Mor, Miazaic, onları da gönderdik. Para kazandık, transferlerimizi yaptık. Ve ikinci sezona başlayacak olan kadromuzun son halde bu şekilde. Sağda Chiesa, solda Rashford, ileride Talisca, En-Nesyri. Bence çok iyi bir kadromuz var. O, devam da edeceğiz. Her sezon üstüne koyacağız. Şimdi daha fazla beklemeyelim ve ikinci sezonun sonuna geçelim. Ve sezon sonunda yeniden şampiyonuz. İki sezon üst üste şampiyon olduk. Ve bu bizim yirmi birinci şampiyonluğumuz oldu. Kaldı beşinci yıldıza dört şampiyonluk. Bu arada Galatasaray'da yirmi dördüncü şampiyonlukta kaldı. İlk orijinal sezondan başlamamın amacı da buydu. Belki Galatasaray'ı geçebiliriz yani. Ziraat Türkiye Kupası finalinde yokuz. Nerede elenmişiz? Şöyle bir bakalım. Ta son on altıda Kasımpaşa'ya penaltılarda kaybediyoruz. Ve bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyorduk. Lig etabını dördüncü sırada tamamlamışız. Tek yenilgimiz var. Son on altıda Inter takımına dört üç elenmişiz. Ve bu da kadromuzun son hali. Hato seksene dayanmış. Becao, Ndicka. Livakovic de seksen üç olmuş. Ayna seksen iki olmuş. Chiesa seksen beş olmuş. Schlager seksen üç. Talisca seksen dört. En-Nesyri seksen altı olmuş. Güzel gelişmeler de var. Bu arada Szymański de yedeklerden seksene kadar gelmiş. yirmi yedi yaşında. Talisca da yaşlanıyor artık. Seneye bir şeyler düşüneceğiz. Şimdi hemen bir istatistiklere de bakalım. Livakovic kırk sekiz maçta dört asist, on dört asisti var. on kere de kalesini gole kapatmış. En çok gol atan futbolcumuz yine En-Nesyri otuz beşe altı. Talisca yine muazzam oynamış yirmi üçe yirmi bir. Rashford yeni transferimiz on sekize on yedi. Süper ötesi oynamış. Chiesa on dörde on. Fred altıya üç. Ayna üçe üç. Diğer Ndicka üçe bir. Hato iki gol sekiz asisti var. Süper.
Bir diğer yeni transferim Şölager'de ikiye dört. Diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Evet, iki sezonu geride bıraktık. iki sezon iki şampiyonluk. Geriye kaldı dört şampiyonluğumuz. dört şampiyonluk aldıktan sonra beşinci yıldıza ulaşacağız. Bakalım bunu en kısa hangi sürede başaracağız? Şu anda işlerimiz çok iyi ilerliyor. Daha fazla beklemeden üçüncü sezon hazırlıklarımıza başlayalım. Üçüncü sezon için kırk beş milyon euroluk güzel bir bütçemiz var. Bu sezonda aklımda stoper ve defansif orta saha mevkisi var. Stoperde gördüğünüz gibi Dika bizim için yeterli ancak Çağlar Söyüncü ve Bekao'dan memnun değilim. İkisini birden satıyoruz. Yedekte Yusuf Akçiçek, onu iki yıl kiralamıştık. Çok güzel bir şekilde gelişmiş ve gelmiş. Yeni Wonderkid stoperimiz o ve bir de as stoper alacağız. Üçünü kullanacağız. Endika, Yusuf Akçiçek ve yeni transferimiz bizim yeni sezonda kullanacağımız stoperlerimiz olacak. Ayrıyeten de Fred'in artık overall'da düşüyor. Yaşı otuz üçe geldi. Şölayer'in yanına çok iyi bir defansif orta saha çekmemiz gerekiyor. İsmail Yüksek yine yedeklerde devam. Ayrıyeten de merkezi ofansif orta saha bölgesi. Biraz kararsızım. Talisca ile on iki ay sözleşmemiz var. Yani ondan para da kazanmak istiyorum ama bakalım. Bir ihtimal merkezi ofansif orta sahaya da bir transfer yapabiliriz. Ya da bir sezon daha Talisca ile ilerleyebiliriz. Bunu tamamen gidişat gösterecek. Şu anda stoper ve merkezi defansif orta saha bölgesine yöneleceğiz. Hızlıca transferleri halledip geliyorum. Bu transfer döneminde bomba işler oldu. Çok iyi satışlar yaptık. Çok iyi fırsatlar oluştu. Bayağı hareketliydi. Öncelikle Talisca'nın yetmiş milyon euroluk bir serbest kalma bedeli vardı. Kendisi hem yaşlanmıştı. otuz iki yaşında seksen dört overall vardı. Onu Galatasaray çok güzel bir fırsatla serbest kalma bedelini ödedi ve transfer etti. Ardından Bekao'yu on dört milyona sattık. Fred'i yirmi üç milyona sattık. Çağlar'ı on beş milyona sattık. Szymański'yi de sattık. Bunun nedenini de anlatacağım size. İsmail Yüksek'i bile sattık. Bayağı takımımızı gençlendir, gençleştirdik. Ayrıyeten de ilk önce Curtis Jones'ı getirdik Liverpool'dan otuz sekiz milyon euroya. Hem sözleşmesi bitiyordu, daha ucuz aldık, hem de yirmi beş yaşında ve henüz şu anda seksen dört overall var. Ayrıyeten defansif orta sahaya Fred'in yerine İsmail Benazer'i getirdik. Onun da sözleşmesi bitiyordu. yirmi sekiz yaşında seksen beş overall'a sahip müthiş bir yıldız transferiydi. Stoper hattına da Çağlar'ı ve Bekao'yu satmıştık. Chelsea'den Wesley Fofana'yı getirdik. yirmi beş yaşında kırk dört buçuk milyon euroluk bir transfer ücreti ödedik. Ayrıyeten de on yedi yaşındaki Luis Barrera'yı getirdik. Özel oyuncu potansiyeli var. Siz de görüyorsunuz. Bu da şu demek oluyor. Birisinin regeni olabilir.
Bu yüzden de Szymański'yi satmıştık. Henüz on yedi yaşında, yetmiş beş overall'ı var. Ve kaleye de Sebastian Schöfer'i getirdik. on sekiz yaşında, yetmiş altı overall'ı var. Şu anlık yedek olarak düşünüyoruz tabii ki kendisini. Ve bir de merkezi defansif orta sahaya İsmail Yüksek'i sattık. on yedi yaşındaki Caio Cardozo'yu getirdik. yetmiş beş overall var. Bayağı uğraştık ama takımımız müthiş oldu. Bu da takımımızın son hali. otuz yaşının üstünde neredeyse kimse kalmadı. Şöyle göstereyim. Livakovic bir tek var, otuz bir yaşında. Onunla bir sezon daha gidebiliriz. Seneye de büyük ihtimalle kaleci transferi yapacağız. Yedeklerimize bakalım. yirmi yaşında, yirmi yedi, yirmi beş, on yedi. Yusuf Akçiçek var. Bu sezon bayağı forma giyecek, yirmi yaşında. Mert var. O biraz daha yaşlı kaçmış. Daha fazla transfer yapabilirdim ama diğer sezonlara saklamak istedim. on dokuz, on yedi, on sekiz şeklinde gidiyor ve bu arada İrfan Can'ı da satacağız yirmi sekiz yaşında. Zaten şoförü almıştık. Evet, tüm hazırlıklarımız bu şekildeydi. Zaten iyi giden iyi giden gidişatımızı daha da iyiye götürmek için geriden gelenleri gençleştirdik. Lafı uzatmıyorum. Daha fazla beklemeden üçüncü sezonumuzun sonuna geçelim. Ve üç sezon üst üste şampiyon oluyoruz. Yine iki kere mağlubiyetimiz var. Dikkat ettiyseniz üç sezonda yalnızca altı mağlubiyetimiz var. doksan sekiz puan, Trabzon'da iyi puan toplamış. yedi puan fark var aramızda ama üç sezon üst üste şampiyon olduk. Bu bizim yirmi ikinci şampiyonluğumuzdu. Şu anda işler müthiş ilerliyor. Kaldı geriye üç şampiyonluğumuz. Zira Türkiye Kupası'nı da alıyoruz ikide iki. Bakalım bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışız? Lig etabını on altıncı sırada tamamlıyoruz. Playoff'ta Real Madrid'i dört üç elemişiz. Şok bir skor. Ancak son on altıda Napoli'ye altı dört elenmişiz. Bakalım finalde de Barcelona Atletico Madrid'i üç sıfır yenerek kupayı alıyor. Ve işte Real Madrid'i yenip şampiyon olan kadromuzun da son hali. Real Madrid'i yendiğimize göre demek ki gerçekten iddialı bir kadromuz var. Ki gerçekten de öyle. Overall'lara bakarsak gayet iyi. Bennacer seksen beş, Chiesa seksen altı, En-Nesyri seksen sekiz olmuş ve Curtis Jones da seksen beş. Bir de istatistiklere bakalım. Livakovic bu sezon kırk üç maçta bir asisti var ve on bir kere kalesini gole kapatıyor. En çok gol atan futbolcumuz yine En-Nesyri, elli dört maçta otuz yedi gol bir asist. Abi seksen sekiz overall ulaştı ve hala otuzu geçmedi yaşı, harika. Marcus Rashford bu sezon coşmuş, yirmi beş gol on altı asist ve yeni transferimiz Curtis Jones çok iyi, yirmi bir gol on üç asist ve Chiesa yirmiye sekiz. Ön taraftaki dört futbolcumuz müthiş oynamış. Şölager dokuza beş, Ayna beşe beş, Bennacer o da yeni transferimiz üç gol on asist. Daha çok defansif ağırlıklı oynamasına rağmen on asist üretmeyi başarmış. Diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Evet, üç sezonu geride bıraktık. üç sezon üç şampiyonluk. Geriye üç şampiyonluğumuz kaldı. beşinci yıldızı takmak için hiç beklemeyelim. Hız kesmeden dördüncü sezon hazırlıklarına başlayalım. dördüncü sezonumuz için elli dört milyon euroluk transfer bütçemiz var. Bu sezon takımın genelinden memnunum. Ancak Livakovic otuz iki yaşına geldi ve Düşmesinden korkuyorum. Bir ihtimal belki bu sezon kaleye transfer yapabiliriz ya da Livakovic'le bir sezon daha gidebiliriz. Ayrıyeten yine yedekleri geliştirmemiz gerekiyor. Mert Müldür yirmi sekiz yaşında, oraya Ayna'nın gerisinden gelecek futbolcu daha genç, daha dinamik bir futbolcu getireceğiz. Chiesa'nın yedeğinde Oğuz Aydın da yirmi altı yaşına geliyor. Yani bir ihtimal sağ orta sahada, sağ orta sahaya da yapabiliriz. En az şu anda bir transferimiz garanti duruyor. Bakalım planlarımızı, transferlerimizi halledip hemen geliyorum. Dördüncü sezon hazırlıkları doğrultusunda kulübe yıldız isimleri getirmeye devam ediyoruz. Livakovic'i ve İrfan'ı sattık. Kaleye Gregor Kobel'i getirdik. yirmi dokuz yaşında seksen dokuz overall'a sahip Borussia Dortmund'un kalecisini elli sekiz milyon euroya aldık getirdik. Anlaşmada Şampiyonlar Ligi faktörü çok önemliydi. Ardından da Mert Müldür'ü sattık ve serbest futbolculardan Mason Paul'u bizim yetenek avcılarımız buldu ve on sekiz yaşındaki futbolcuyla kontrat imzaladık. Her sezon kadromuzun üstüne koyup ilerlemeye devam ediyoruz. Bu sezonda yıldız isim Kobel'i katmıştık. Dördüncü sezon hazırlıklarımız da bitti. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçebiliriz. Abi inanamıyorum gerçekten. Dördüncü sezonun sonunda da şampiyonuz. Ve üç sezondur doksan puanın üzerine çıkıyoruz sürekli. Bu sezonda tek mağlubiyetimiz var. Gerçekten öyle bir kadro kurduk ki işlerin bu kadar güzel olacağını ben bile düşünmüyordum. Çok kolay ilerledik. Zira Türkiye Kupası'nda Gaziantep'e kaybetmişiz. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde lig etabını altıncı sırada tamamlıyoruz tek mağlubiyetle. Son on altıda Atletico Madrid'i dört sıfır eliyoruz. Çeyrek finalde penaltılarda Napoli'ye altı beş elenmişiz. Geçen sezonda Napoli'ye elenmiştik. Bu sezonda elemişler ve Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar çıkmış Napoli. Real Madrid iki bir kaybetmiş. Napoli'nin yerinde olabilirdik. Bilmiyorum, Şampiyonlar Ligi'nden de ümitliyiz. Ümitliyim ve geçen sezonda elediğimiz Real Madrid kupayı alıyor. Ve bu da kadromuzun son hali En-Nesyri. doksana ulaşan ilk futbolcumuz. Arkasından Curtis Jones, Bennacer, Chiesa. Gerçekten müthiş bir kadro. Yedeklerimizle beraber gümbür gümbür geliyoruz. dört sezon üst üste şampiyon olduk. Bu sezondan itibaren de artık bizi durdurabilecek kimsenin olduğunu düşünmüyorum. İstatistiklere geldiğimizde yeni kalecimiz Kobel elli üç maçta bir asisti var ve yirmi kere kalesini gole kapatıyor. En çok gol atan futbolcumuz tabii ki En-Nesyri kırk ikiye altı. Ardın, ardından Marcus Rashford otuz ikiye on iki. Ardından Chiesa on üçe sekiz. Curtis Jones on bire on bir. Bennacer dokuza on iki. Diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Evet, geldik dördüncü sezonumuzun sonuna. yirmi üçüncü şampiyonluğumuzu yaşadık. Geriye kaldı beşinci yıldız için iki şampiyonluk. Daha fazla beklemeden, hız kesmeden beşinci sezon hazırlıklarımıza başlayabiliriz. Bakalım altı sezonda altı şampiyonluk yaşayıp rekor kırabilecek miyiz? beşinci sezon hazırlıklarımız için yetmiş yedi milyon euroluk yine dev bir transfer bütçemiz var. Bu sezon hem performansından hem de yaşından memnun olmadığım futbolcular var.
Onları satıp yerlerine daha iyi futbolcular almaya çalışacağız. Özellikle de sağ bek aynı artık otuz bir yaşında seksen üç overall'a sahip. İlk sezonlar bizi iyi götürdü ancak şu anda benim hedefim daha yüksek olduğu için Ayna'yı satacağız. En-Nesyri kalmaya devam edecek. Kobel de aynı şekilde zaten yeni geldi. Ancak şöyle Ager, o da defansif orta sahada. Pek de memnun değilim. Benazer'in yanına çok da iyi durmuyor. Hem de zaten gençleştirmemiz de gerekiyor. Bu nedenle Şolager'le de yolları ayırmayı düşünüyorum. Ve en son olarak da Fofana'nın yanına Endika biraz performansı düştü. Bu nedenle Dika'yla da yollarımızı ayıracağız. Ve bu üç bölgeyi daha da güçlendirip geleceğiz. Her zamanki gibi transferlerimizi tamamladık geldik. Dika'yı elli yedi milyon euroya, Şolager'i seksen iki, Ayna'yı da elli milyon euroya sattık. Ve stopere Kolerakis'i getirdik, yirmi dört yaşında. otuz üç milyon euro bonservis ödedik. Sağ beke Yankuto'yu getirdik. yirmi altı yaşında, seksen dört overall'ı var. Ve defansif orta sahaya da yetmiş milyon euroya yirmi dört yaşındaki Baleba'yı Nottingham Forest'ten getirdik. Evet, takımımızın son halde bu şekilde, en azından yaşları biraz daha geriye çektik. Daha dinamik bir kadromuz oldu. Zaten iyiydi. Daha fazla beklememize gerek yok. Bakalım beşinci sezonda beşinci şampiyonluğumuzu alabilecek miyiz üst üste beş kere? Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçebiliriz. Gerçekten ben bile şaşırıyorum. beş sezon üst üste şampiyon olduk. Bu kadar iyi olacağını, bu kadar iyi gideceğini ben de beklemiyordum. on beraberlik almışız. Bir kere yenilmişiz. Buna rağmen yine şampiyonuz. Tabii ki şans da bizden yana ama beş sezon üst üste olması da gerçekten ilginç. Ve bu arada Galatasaray'ı yakalıyoruz. İkimizin de şu anda yirmi dörder şampiyonluğu var ve eğer başarırsak Galatasaray'dan önce beşinci yıldızı takabiliriz. Bu videoda başka yerlere gidiyor şu anda. Ziraat Türkiye Kupası'nda yokuz. Bakalım çeyrek finalde elenmişiz. Ve geldik Şampiyonlar Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi için tabii ki kadromuzu daha çok gençleştirdik, dinamikleştirdik. Bakalım işe yaramış mı? Lig etabını üçüncü sırada tamamlıyoruz. Son on altıda Leverkusen'i altı iki elemişiz. Çeyrek finalde Milan'ı dört üç elemişiz. Yarı finalde de Real Madrid'i dört iki elemişiz. Ve Manchester City ile finale çıkıyoruz. Gerçekten işe yaradı. Bir de Şampiyonlar Ligi kupası gelirse tadından yenmez. Geldik finaldeyiz. Kadromuzun son halini görüyorsunuz. En-Nesyri doksan bir olmuş. Chiesa da doksan olmuş. Kobel de doksan olmuş. Hemen hızlı simülete bastık. Ve bakıyoruz Şampiyonlar Ligi'ni de kazanıyoruz. Marcus Rashford'un yetmiş birinci dakikada attığı golle yirmi dördüncü şampiyonluğumuza bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ekledik. Gerçekten muazzam.
İmkansız bir video çıkıyor şu anda. Kendi adıma da çok mutluyum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. İstatistiklere geldiğimizde bizden üç isim var Süper Lig gol krallığında ama başı En-Nesyri çekiyor. Asist krallığında ise Romulo var Göztepe'den, hala burada. Ancak ikinci sırada Rashford, üçüncü sırada Chiesa var. Kanatlarımız çok iyi işliyor. Gol yenmeyen maçlarda ise bakalım. Kobel onuncu sıralarda. Şampiyonlar Ligi gol kralı En-Nesyri Mbappe ile yarışmış. Ancak Mbappe ilk sırada yer alıyor. Asist krallığında ise Bondarenko var Shakhtar Donetsk'ten. Chiesa da yedinci sırada. Şampiyonlar Ligi'nde gol yenmeyen maçlarda Kobel beşinci sırada yer alıyor. İstatistiklere geldiğimizde Kobel elli üç maçta bir asisti var. on kere kalesini gole kapatmış. En çok gol atan futbolcumuz tabii ki En-Nesyri. otuz yedi gol sekiz asist. Rashford yirmi yedi, yirmi yediye on iki. Chiesa yirmi beşe on dört. İleri üçlü muazzam. Curtis Jones'un biraz istatistiklerinde düşüklük var. Bennacer sekize üç. Yeni defansif orta sahamız altıya üç. Yeni sağ bekimiz bire sekiz. Ve diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. beşinci sezonu geride bırakıyoruz ama muazzam bir beşinci sezon. yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu aldık. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğumuzu aldık. Artık altı sezon üst üste kazanmak da herhangi bir şekilde artık şaşırtıcı gelmiyor. Belki iki sezon üst üste Şampiyonlar Ligi'ni bile kazanabiliriz. Hız kesmeden belki de son sezonumuza giriyoruz. altıncı sezon hazırlıklarımıza başlayalım. Bu sezon yüz yirmi milyon euro ile rekor bir transfer bütçemiz var. Ancak ben bu şampiyon kadroyu bozmak istemiyorum. Ne kadar istemesem de ama yaşlı futbolcularımız var. Özellikle de En-Nesyri artık sahada gördüğünüz gibi yukarıda. Düşüşe geçti özellikleri. Kobel de otuz bir yaşında. Aslında ben biraz e, sevmiyorum ama otuz yaşındaki futbolcularımızın sayısı da beş tane. Bunları yenileyebiliriz ama ben Şampiyonlar Ligi kazanan ve beş sezon üst üste şampiyonluk yaşayan bu kadroyu bozmayacağım. Bu sezon bu şekilde olacak. Daha fazla beklemeyelim ve altıncı sezonumuzun sonuna geçebiliriz. Ve bu arada Ballon d'Or ödül törenindeyiz. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Bakalım En-Nesyri de adaylarından birisi. Fenerbahçe'den En-Nesyri bir de Ballon d'Or'u kazanıyor. Yanında Erling Haaland ve Vini Junior var. Onlara rağmen En-Nesyri'ye de Ballon d'Or ödülünü kazandırmış olduk. Gerçekten müthiş bir kariyer rebuild'i oldu bu video. Ve altıncı sezonun sonunda yine şampiyonuz. altı sezon üst üste şampiyon olduk. Yetmedi. beşinci yıldızı taktık. Bu da yetmedi. Galatasaray'ın yirmi dört şampiyonluğu vardı. on dokuzdan geldik. Galatasaray'ın önüne geçtik. Galatasaray beşinci yıldızı takamadan onlardan önce taktık. Muazzam bir video oldu. altı sezonda tüm işleri halletmiş olduk. Ziraat Türkiye Kupası finalde yokuz. Yarı finalde Samsun elenmişiz. Çok saçma. Bu sezon Süper Kupamız vardı. Stuttgart'a kaybetmişiz. Geçen sezonun şampiyonu olarak lig etabını on beşinci sırada tamamlamışız. Çok kötü. Playoff'ta da Leipzig'e üç iki elenmişiz. Buraya kadar her şey.
Ve işte bu da bizim altı sezon üst üste şampiyonluk yaşayan beşinci yıldızı takan kadromuzun son hali. En-Nesyri, Curtis Jones, Bennacer falan hepsi doksana ulaşmış. Chiesa da tabii ki gerilemiş. Rashford da gerilemiş. Ona rağmen altıncı sezonda da şampiyonuz. Bir de istatistiklere bakalım. Kobel elli dört maçta on iki kere kalesini gole kapatıyor. En çok gol atan futbolcumuz Ballon d'Or'lu En-Nesyri elli dört maçta kırk bir gol sekiz asist. Curtis Jones on dokuz on bir, Chiesa on dörde beş. Çok felaket bir düşüş var. Marcus Rashford on dörde on, Bennacer ona on iki. Yani bu sezonda şampiyonluğu alamasaydık bayağı dört beş futbolcuyla tekrar yollarımızı ayırıp kadromuza takviyeler yapmamız gerekecekti. Evet, videonun sonuna geldik. Fenerbahçe'ye beşinci yıldızı takana kadar rebuild yapacaktık ve bunu altı sezon üst üste şampiyon olarak başardık. Galatasaray'dan önce beşinci yıldızı taktık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Emek sarf ediyorum. Daha yeni büyümeye çalışan bir kanalım. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Ne, ne tarzda içerikler çekmemi istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, FIFA ile kalın.